Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kitabul Gasbi. Evet, gaspla alakalı meselelerin anlatıldığı kitap arkadaşlar. Ve men gasebe şey'en. Gasp ne demek? Bir şeyi zorla alıkoymak. Bu tabi hırsızlığa girmiyor. Bunun cezası farklı oluyor. Yani bir şeyi çalmak farklı, gasp etmek farklıdır. Ve men gasebe şey'en mimma lehu mislun. Diyelim ki bir şeyi gasp ettiniz, onun misli varsa feheleke fi yedihi ve daha sonra bu gasp eden kişinin elinde o şey helak olursa fealeyhi damanu mislihi, onun aynısının mislini alacak, sahibine verecek. Ve in kâne mimma la misle lehu, eğer misli değil de kıyemi bir mal ise fealeyhi kıymetuhu yevmel gasbi. Fealeyhi kıymetuhu yevmel gasbi diyor tabi ama e, burada yani şeye bakmamız lazım Yasin kardeşim. Yani siz adamdan bir mal gasp ettiniz. Diyelim ki beş sene geçti, on sene geçti. O günkü değeri çok pahalı, şey ucuzdu. Sonradan pahalı olduğu da olabilir. Tam tersi de olabilir. Ee, bunu o yöredeki alimlerin, hoca efendilerin değerlendirmesine bırakmak belki daha şey uygun olur. Yani ben sizden diyelim ki bir e, hayvan, diyelim ki bir dişi, sığır, yani bak inek gasp ettim. E, on sene elimde tuttum. Ondan sonra onun size ne yapacağım? Misli değil, kıyemidir. O günkü ücretini mi daha sonra, yani diyelim ki mahkemeleştikten sonra beş sene geçmiş veya on sene geçmiş, o günkü kıymetini mi vereceğiz? Şimdi burada kitaba göre gasp ettiğin zamanki e, fiyatı, bedeli neyse o günden öde, ödeyeceksin diyor.
Seydam, bu aynı mesele borçlar için de geçerli olur değil mi? Yani mesela borç işte alıyorsunuz. Yani bir sene sonra diyelim ödüyorsunuz ama o sürede yani para çok değer kaybediyor.
Evet. Onun için borç verirken e, yani değer kaybeden bir şey üzerinden değil de normal e, değerini muhafaza eden bir şey üzerinden alıp verilse iki tarafta zarar etmiş olmaz.
Selam ben şey diye okumuştum bir yerde de bazı alimlere göre o değer farkını yani verilebiliyormuş zaten ya da vermek gerekiyormuş. Yani karşı tarafı mağdur etmemek için. Ama bazıları direkt mesela on lira aldınız on lira veriyorsunuz.
Zaten işte ona bakarak
Yani yani iht- ihtilaflı olduğunu okumuştum da bir yerde.
e, ihtilaflı bir mesele. İşte buna bakaraktan mesela diyelim ki e, işte enfla, enflasyon oranındaki bu faizi şey yapıyorlar yani. Ona bazı alimler cevaz veriyor çünkü mal değer kaybediyor yani. Onun değer kaybetmemesi için enflasyon yani o hayat pahalılığı orantısında bir bankaların fark almasını normal görenler de var.
Hı hı.
Yani.
Şeye göre yani o paranın alım gücüne göre.
Evet. Mesela e, faiz tabii ki haramdır ama o faiz e, faizin bahsedildiği ayete bakarsanız ed'afen mudaafeten diyor. Yani o dönemde çünkü ikiye katlıyorlardı yani. Diyelim ki senin yüz lira borcun varsa ödemedin mi?
Hı hı.
Hemen adam geliyor o yüz lirayı iki yüze katlıyor. iki yüzü dört yüze katlıyor. dört yüzü sekiz yüze katlıyordu yani.
Evet.
Peki.
Bir de şeyden misal yani Türk Türk lirası üzerinden bir borçlanma olsa yani değer kaybedeceği çok açık yani.
Buradan ama buradan, evet, evet ama buradan faize fetva veriyoruz anlaşılmasın ha bak, tamam mı Yasin?
Yok yok Selam faiz değil zaten de o o değer kaybı da açık yani.
Eyvallah. Yani iki tarafında yani ben sizden geldim e yüz bin lira para aldım. Bir sene onu kullanacağım. Ondan sonra aynı yüz bin lirayı size vereceğim. Biraz bu şey olur yani.
Hı hı. Yani belki belki şey olarak da çözülebilir Selam. Hani Türk lirası üzerinden değil de başka daha sabit kalabilecek bir şey üzerinden borçlanılsa.
Şöyle bir şey olursa yani karşı taraf size bir borç verdi ama durumu da iyiyse sizden e, öyle bir tercih hakkında bulunduysa size karşı e, siz diyelim ki T L üzerinden borçlanmak istiyorsanız o da kabul ederse problem yok.
Hı hı.
Ama burada yani maksat kişilerin birbirlerini aldatmaması. Yani ben e, öyle bir borçlanma Başımdan geçti de Allah razı olsun.
Evet.
Karşı taraf hocam dedi T L'den mi istiyorsun, Euro'dan mı istiyorsun, dolardan mı? Vallahi dedim bizim yani T L'den versem benim açımdan daha iyi olur. Adam da Allah razı olsun şey yaptı. Oldu mu yani?
Seydam, evet evet belki şey de olabilir Seydam. Yani yapılıyordur muhtemelen. Ee, bu faiz meselesinden dolayı. O değer farkını yani borcu gö- geri ödeyecek taraf e, üstünü belki hibe olarak da verebilir. Yani ana parayı ödedikten sonra o kaybı tazmin etmek için.
O olabilir tabii yani o parayı veren istemeyecek, karşı taraf verebilir.
Evet, evet.
Evet. Ve alel gasibi reddul ayni el magsubeti. Peki bu malı gasp eden kişiye lazım olan şey nedir? Yani gasp ettiği malı ne yapacak? Red edecek, iade edecek eğer elinde mal varsa.
Hı hı,
Feyze iddia helakeha, adam diyelim ki malı gasp etmiş ancak mahkemeye çıkarılmış. Hakime ne diyor?
hı hı. Malın helak olduğunu iddia ediyor.
Malı helak oluyor diye söylerse habesehu el hakimu, hakim onu ne yapar?
Hapseder.
Hapseder. Ne zamana kadar? Hatta yu'leme enneha lev kânet bâkiyeten leezheraha. Ee, eğer bu adamın elinde mal olmuş olsaydı,
Hı hı,
yani tabii bu e, yani böyle bir <clears throat> tabii kural koymak acaba ne kadar doğru? Ee, günümüzün şartlarına göre daha farklı değerlendirilir. Yani kişinin işte kendisine, akrabalarına yakın birinci derecede e, üzerine mal geçirilmiş mi, mal transferi olmuş mu, olmamış mı?
hı hı.
Bu günümüzde biraz daha farklıdır. İlla ki yani ibareye bağlı kalmaktansa ibarenin ifade etmiş olduğu manayı yakalamak Yasin, tamam mı?
Evet Seydam.
Yani e şimdi bir adam bir vurgun yaptı. E bir sene içeride tuttun, adam yine malı çıkarmadı. Bırakacak mısın? Belki adam o malı e, bir yere şey yaptı. Birisinin yakın bir arkadaşının üzerine devretmiş olabilir. Değil mi?
Evet.
Yani
Yani bur- buradaki ibare biraz iyi niyetli kalıyor değil mi Seydam?
evet. Yani adam o, o günün şartlarına göre bir ay içeri atacaklar. E, adam ya mal elinde olsaydı e, getirip teslim ederdi veya itiraf ederdi.
Hı hı.
Onu ona göre bırakalım.
Evet.
Thumma qada aleyhi bi bedeliha, daha sonra e, neyle hükmedilir bu kişinin üzerine? Onun bedelini e, ödemekle aleyhine, üzerine ne yapılır? Hüküm verilir. Vel gasbu fîmâ yunqalu ve yuhavvelu. <clears throat> Tabi nakledilen, havale edilen taşınır mallarda gasp var. Bir de taşınmaz mallarda gasp var. Bu taşınır mallardaki gaspa gelince ve izâ gasabe akaran, değil mi? Akar mal. Diyelim ki e, adamın tarlasını gasp etti, değil mi? Veya <clears throat> evini gasp etti. Feheleke fi yedihi, yani o gasp eden kişinin elindeyken helak oldu. Lem yedmenhu inde Ebi Hanifete ve Ebi Yusuf'e. Ee, iki imama göre, İmam-ı Azam ve Ebu Yusuf'a göre, yani bu taşınmaz bir mal olduğu için semavi bir afetten dolayı helak oldu. Bunu ne yapmaz? Tazmin etmez.
Etmez.
Ve kâle Muhammedun yedmanuhu. İmam Muhammed biraz daha farklı düşünüyor burada. Diyor ki madem ki gasp etti, adamın malına el koydu, onu ne yapacak?
Hı hı.
Tazmin edecek.
Edecek. Selam, niye semavi afet dediniz? Yani o kişinin kendisinden kaynaklı da olamaz.
Yok, heleke yani fiyedihi, zaten kendisi e, o evi yıkarsa, kendisinden kaynaklanan bir şey olursa zaten onu illaki ne yapacak? Ödeyecek yani. Ama sen gittin diyelim ki Ahmet'in evini gasp ettin. Ondan sonra Allah korusun bir yangın çıktı, orman yangını. O da beraber yandı.
Hmm.
Veya ne oldu? Diyelim ki deprem oldu.
Evet.
Veya yağmur yağdı, işte götürdü evi yani. Öyle bir
Yani siz o kişinin kendi eliyle bir zarar vermesiyle semavi afeti ayırıyorsunuz.
evet. Çünkü kendisi zaten kendisi o eve zarar verecek olursa onu ne yapması lazım?
Tamam Selam. Yani burada e, yani mutlak olarak getirmiş ibarede de tamam öyle diyorsanız.
Eyvallah. <clears throat> Peki. وَمَا نَقَسَ مِنْهُ بِفِعْلِهِ. Bak burada zaten onu söylüyor. Değil mi? بِفِعْلِهِ كَهَدْمِهِ. Onun mesela kendisi şey yaparsa, yıkarsa ve suknahu, değil mi? Yani o oturmuş olduğu e, evi ne yaptı? Adam
Hı.
e, yani kendisi kendisinden kaynaklanan bir takım fiillerle ev yıkıldıysa, harabeye döndüyse daminehu fi kavlihim cemi'an, yani hepsine göre acizane İmam Hüseyin'e göre de aynı, tamam mı?
Hı.
<laughs>
Evet.
Tamam Yasin.
Selam şey diyor ama değil mi? Ee, yani bir noksanlık olursa yani tamamen helak olması hariç.
Tamam. Yani zaten helak olsa da yani şey değil bak burada, yani ve ma nakase minhu bi fi'lihi kehedmihi, yani kendisi e, evin bir bölümünü yıktı.
Yani iyi bir... Hı,
Zaten evin bir bölümünü yıkması ve hepsini yıkması arasında fark yok.
tamam. Tamam, tamam Selam. Bir sonraki şeyde söylüyor zaten.
Ve izâ heleke el mağsubu fi yedil gâsibi, hmm. Yani o gasp edilen mal gasp edenin elinde helak olursa ama neyle?
Hı hı.
Bi fi'lihi ev bi gayri fi'lihi fe aleyhi damanuhu. Demek sen, sen de benim gibi mutala yapmamışsın ha Yasin.
Yok Selam yaptım da buraya dikkat etmemişim demek.
E, eyvallah.
Yani burada Selam şimdi hepsini mutlak olarak şey yapıyor o zaman. Yani hem menkul hem gayrimenkul.
Aynen.
Kendi kendisinden dolayı kayn şey olursa.
Ama o fark nerede var? O akarda var.
Hı
Akarda diyelim ki kendisi helak olursa İmam Muhammed'e göre orada da kendisi tazmin edecek ama diğer İmam Yusuf ve İmam Azam'a göre orada tazmin etmeyecek.
hı. Hı. Selam peki yani İmam Muhammed'inki daha doğru olmaz mı?
İşte duruma bakacağız yani. Sen, sen
Yani tamam yani semavi bir afet ama sonuçta adamı gasp etmiş ve yani onun eli altındayken olmuş ya.
belki, belki de sen gasp ettiğin için o zaten semavi afet geldi vurdu. Tamam mı? Şey,
Tamam Selam işte. <laughs> Ona ödetelim.
eyvallah. Yani burada adamın malını gasp etmesin yani.
Evet Selam.
Kimse. Bu gasp hususunda birazcık biraz benim şey var yani, biraz takıntım var.
Hı.
Yani gasp eden kişiye ceza verilmiyor yani, biliyor musun? Bizim kitaplarda bu konuda mesela sen bir adamın evini gasp ettin, yıllarca kullandın. Ondan sonra işte gittiğin zaman mahkeme en fazla sana diyor ki geri adamın malını iade et diyor yani.
Selam. Hı hı.
Orada herhangi bir,
Niye, niye bir ceza verilmiyor? Niye yani hırsızlıktan ayrı değerlendiriliyor?
çünkü hırsızlık biraz daha adi bir suç. Yani bir insanın yapacağı bir şey değil ama gasp bir adam mesela şey yapabilir yani. <laughs> Tamam mı? Biraz daha
Yani
Yani gasp çok daha farklı. Yani karakter bakımından değerlendir. Yani adamın gidiyorsun malına direktmen el koyuyorsun. Bu biraz daha farklı bir de ne bileyim bir tünel münel kazıyorsun. Tamam mı?
Hı hı.
Gidiyorsun böyle gizlice,
Yani bir, birisi gizli birisi açık.
evet, saklı, yani böyle bir Müslümana böyle, tamam, bir insana böyle yakışmayacak şekilde gidiyorsun. Adamın evine giriyorsun. Adama böyle, tamam yani biraz
Selam tamam da yani neden bir cezası yok ki gaspın? Yani sonuçta bir zulüm değil midir?
işte okuyacağız bakalım yani sen de görürsün şimdi, tamam mı? Ondan zaten ben sıkıntım var diyorum.
Tamam Seydam.
Cezayı, ben de diyorum cezayı verelim yani, tamam mı? Bir adam gasp yaptıysa kardeşim sen kaç sene bu adamın malını elinden tuttun. Ha, bu adamın kaybı ne kadarsa onu bir cezalandıralım ki bir diğer insanlara da ne olsun?
Hı. Ama şey olarak Seydam böyle tazir kabilinden falan herhalde ceza verilebilir değil mi?
Bir örnek. İşte yani kitaplarda pek değinmiyor sanki yani bir yani sen eğer bir vatandaşın malını gasp ettiysen sana kardeşim ya kıymetini ödettiriyor veyahut da mislini iade et diyor. Tamam diyor yani. Belki bir ufak tazir de olsa da e, toplum arasında caydırıcı olması lazım. Ki kimse kimsenin malını ne yapmasın?
Hı.
Gasp etmesin.
Evet Seydam.
Ve in nakase fi yedihi, evet, eğer gasp ettiği mal kendi elinde ne olursa, noksanlaşırsa fe aleyhi damanu en-nuksani, noksanlaştırdığı kadar bir e, ne yapması lazım?
Hı hı.
Ödeme yapması lazım. Ve men zebeha şate gayrihi bi gayri emrihi, sen tuttun başkasına ait olan bir koyunu kestin. Hem de o kişinin emri olmaksızın. Ve ma likuha bil hiyari, o koyunun maliki, sahibi muhayyerdir. İnşa'e dammenehu kıymetaha, dilerse mahkeme yoluyla onun e, değerini sana tazmin ettirir. Ve sellemeha ileyhi, kesilmiş koyunu da al götür ye der. Ve inşa'e dammenehu noksaneha, veya canlıyken kaç para yapar, işte kesilmişken kaç para yapar. E, tabii koyun kesilirse biraz daha fiyatı düşer. O aradaki farkı ne yapar? İsterse koyun benim koyunum, et, et, et,
Ama ha, evet bu ikinci durumda et de kendisine kalıyor değil mi Seydam?
tabii et de kendisine kalıyor. Oradaki noksanlığı ne yapar?
Hı hı. Tazmin ettiriyor.
Geliyor. Onu tazmin ettirir. وَمَنْ خَرَقَ ثَوْبَ غَيْرِهِ, Adam harkan yesiran ama damine nuksanehu, yani tuttum bir adamın sigara içerken adamın e, şalvarını veyahut da cübbesini veya bir tarafını yaktın. E, ama hafif bir e, yanık olduğu için eğer karşı taraf sizden bunun e, bu zararı tazmin ettirebilir, yani isterse mahkemeye götürür veya kendi aranızda sulh da yapabilirsiniz.
Evet.
Ve in harakahu harkan kebiren, ama büyük bir e, zarar verdiyse e, yubtilu aleyhi ammete menfaatihi, e, elbisenin e, değil mi?
Hı hı. Yani elbiseyi kullanılamaz bir hale getiriyor.
Veyahut da yani çoğunu kullanamaz bir hale getiriyor.
Evet.
Feli malikihi en yudamminehu. Malik isterse kardeşim sen benim elbiseme çok zarar verdin, ben şimdi bunu nasıl kullanacağım böyle deyip, ama fırsatçılık da yapmaması lazım, tamam mı? Günümüzün insanları gibi. Zararı neyse onu tahsil edebilir, fazlasını değil. Cemi'a kıymetihi, yani zararını ne yapabilir?
Hı hı. Ta- tamamını şey yapabilir.
Cemi'a kıymeti dedi, yani o elbisenin tamam kıymetini alacak ama kıymeti on liraysa yirmi lira almayacak yani adam. Ve izâ tagayyeretil aynu el mağsubetu bi fi'lil gasibi, siz bir mal gasp ettiniz ancak o o malı ne yaptınız? Diyelim ki e, ip çalmıştınız, o ipi diyelim ki kumaşa çevirdiniz. Hatta zale ismuha, artık o gasp etmiş olduğunuz mal ip değil de artık kumaş olmaya döndü. Ve a'zamu mena, evet, ve a'zamu ne o?
Ee,
Ve a'zama menafi'uha, yani menfaati de ne olursa daha büyük olursa zale milkul maksubi minhu anha, artık zale milkul maksubi minhu anha,
hı hı. Mağsubu minhin yani o malı gasp edilen kişinin mülkiyetinden çıkmış olur artık.
mülkiyeti mülkiyeti zail oldu ve melekeha el gasibu, ve gasip ona malik olmuş oldu ve damineha, ama o adamın malını e, misli varsa misliyle ödemesi lazım.
Hı hı.
Misli yoksa kıyemi ise kıymetine ne yapması lazım? Ödemesi lazım.
Lazım.
وَلَمْ يَحِلَّ لَهُ الْاِنْتِفَاءُ بِهَا حَتَّى يُؤَدِّيَ بَدَلَهَا.
Ee, bu gasp eden kişinin o maldan menfaatlenmesi ne değildir?
Yani o bedelini ödeyene kadar helal olmaz.
Helal değildir. Evet. Onun bedelini ne yapması lazım? Ödemesi lazım ki ondan sonra ondan faydalanabilsin.
Ödemesi lazım.
Ve hâzâ bu kemen gasebe şaten fezebehaha ve şevaha ev tabahaha, şiş yaptı veyahut da işte kızartma yaptı veya kaynattı. Değil mi? Adam bir koyun gasp etmiş, kesmiş, yiyor. Oldu mu şey Yasin?
Evet Seydan.
Ev gasebe, evet.
Artık artık geri dönüşü yok.
Ev gasebe hinteten ya da buğday gasp etti. Fe tahaneha, onu ne yaptı?
Öğüttü.
Ee, yani una çevirdi.
Evet.
Ev hadiden veyahut da demir gasp etti. Fettehazehu seyfen, kılıç kılıca çevirdi. Ev sufren, değil mi? Sufr ne?
Bakır Seydan.
Değil mi?
Hı hı.
Onu çaldı. Evet. Feamilehu aniyeten, onu kap yaptı gibi yani.
Hı hı.
Bu malları, bu eşyaları kullanabilmesi için bedelini ne yapması lazım? Ödemesi.
Ödemesi lazım.
Ve in gasebe fiddeten ev zeheben, gümüş veya da altın gasp etti. Feddarabeha derahime ev denanire, götürdü bunları gümüş para veya da altın paraya çevirdi. Ev aniyeten veya da kap yaptı. E, alet yaptı. Lem yezul milku malikiha anha inde Ebi Hanife'te, İmam-ı Azam'a göre o e, gasp edilen kişinin mülkiyetine ne olmaz?
Hı hı.
Orada zail olmaz.
Olmaz.
Daha çok gidiyor mu şey Yasin?
Gidiyor Seydan. İsterseniz kalabiliriz.
Tamam, peki orada.